Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerik yapacağız ilk defa. Karşımda gördüğünüz gibi benim alet var, scooter. Bunu arkadaşlar bir detailing çekeceğiz bugün. Yanımda itemlerim var bir sürü. Şimdi kendimi de düşündüm tabii, kendime içecek aldım, Ice tea. Bu scooter'a yemin ediyorum seksen tane şey var, aldım evden. Yüzey temizleyici aldım. Bez aldım. Asperox aldım. Nu kırk aldım. Lastik parlatıcısı, sünger, alyanlarını bir sıkacağız. Detailing yapacağız çünkü. Öncelikle şöyle ben bunu yatırıyorum. Budur. Şimdi gelin bir itemlerimizi kontrol çakalım. Kamera açısı biraz kötü olabilir çünkü ben videoya Scoovlog'a odaklı ayarlıyorum kamerayı. Yüzey temizleyici. İçecek. Bu da bıçak. Her duruma şaka yapıyorum. Şey, ee, bu scooter'ın paspas yerine sermek için kirlenmesin diye. Bezimiz var arkadaşlar, iki taraflı. Nu kırk. V D kırk bulamadım. Nu kırk aldım çakma. Lastik parlatıcı. Arkadaşlar bakın, bunu bulursanız sağda solda bir yerde, çok popüler bir marka değil galiba ama yemin ediyorum bu kadar güzel bir lastik temizleyici yok. Allah belamı versin. Şakasız bir ay gidiyor bak, bir ay. Bak scooter'a bile bir ay gidiyor. Scooter'la her yere girmeme rağmen. Şimdi bir de sarı gücümüz var. Sarı suyumuz. Allah siyah kedi uğursuzluk getirecek. Şimdi burada bardaklarımız var. Şu ortadakini alalım. Pislenmiş olabilir. Bunun için ağır bir şey koymamız lazım. Şunu koyalım. Ice'imizden kendimize bir yudumluk dolduralım. Bir içecek içim. Bardak amına koyayım, bardak. Türkçem kaydı. Bunu şöyle sabitledik. Bir yudum alalım. Bunu nereye koyabiliriz? Hayvan kadar örümcek var <laughs> şurada. Onun içine gireceğinden şuraya koyalım. Burada kesin bir şey girecek. Bu videoda bir seksen kez ice dökeceğim. Ve öncelikle detailingimize nereden başlamalıyız? Detaylardan değil. Çünkü ben buraya şimdi başlarsam, bu, bu şeylere, lastiklere, mastiklere, jantlara girersem buranın tozu full buna akacak. O yüzden öncelikle şöyle yüzey temizleyicimizden değil, bunu kapatıyoruz. Bezimizi alıyoruz elimize arkadaşlar. Ben fırça getirmedim bak, fırça. Unuttuk. Şöyle sarı gücümüzden şuraya Şuraya telefon çalıyor benim. Her, her ben video çekerken telefon çalıyor. Öyle yarınlar yokmuşçasına sıkıyoruz arkadaşlar. Zaten disk misk kayarsa sıkıntı değil. Her şeyini yağlayacağız bunu şimdi. Şu ellerimizi senin bez de çok güzelmiş ya. Şimdi arkadaşlar bekleyelim. Gördüğünüz gibi kahverengi, şöyle biraz zoomlayayım size. Buralarda kahverengi kahverengi artık nedir? Pislik midir? Toz mudur? Bok mudur? Çamur mudur? İnanın bilmiyorum. Bol bol sıkalım. Zaten burada elektrik aksamı yok. Var lan aslında. Ananı sikeyim, örümcek. Kene mi lan o? Kışın da kene yani, ne bileyim. Fırçamın olmaması kötü oldu. Biraz bekleyelim. Biz de o sırada motor bölümünü arkadaşlar şöyle yapacağız. Şimdi ben benimki tek motor olduğundan dolayı şurayı biraz sıkıp bunu şöyle bir yediriyoruz, tamam mı? Şurada şu an var. Şöyle elimizin girebildiği yerlere, biraz kamera açımız kötü. Elimizin girdiği yerlere kadar şöyleciğine. Arka motor çok önemli değil. Çünkü zaten önünde ayaklık var, o var, bu var. Öbür tarafta motor kablosu var. Bizim sadece arka tekeri şeylerini parlatmamız yeterli. Adı neydi? Lastiklerini parlatmamız yeterli. Şimdi burayı arkadaşlar şöyle sarı kısmıyla yapalım da kirin detayını anlayalım. Ne kadar kir çıkmış. Lan benzinliklerde var mıydı bu hava şeylerinden? Hava basak şu lastiklere diyeceğim de ben basmayı beceremiyorum. Bunun biraz siboplar bir değişik yani. Bir kere <laughs> daha gittim. Sonra su bastım geldim sadece. Şuralara bir su tuttum. Şöyle lastiğimize de anasını siktik bezin arkadaşlar. Anne videoyu izleme. Şöyle. Çok bir detayling yok arkadaşlar. Biraz köy usulü bir detayling oldu bu. Evde ben daha detayling çekiyordum. Ama işte dışarıda açık havada çekmek istedim. Çünkü hava biraz güzel bugün. Annem çok serin dedi de hava yanıyor amına koyayım. Ben şortla çıktım lan. Ona rağmen hava yanıyor. Şöyle öne alalım. Şuraya bir sıkalım sarı gücümüzden. Şöyle. Bez kalın olduğu için elim her yere girmiyor. En büyük problem de şu an o zaten. Scooter bakımda... Pardon. <laughs> Scooter bakımda en son temizlemişlerdi. Ama detaylı değil tabii ki de. Bir herhalde cila mı ne vurdular, parlıyordu her yeri. Bura mura her yer parlıyordu. Bir de arkadaşlar bir tane şimdi... Neyse ya, küfür etmeyeceğim. Bir arkadaş <laughs> benim e, videolarımdan ev adresimi bulmuş. Tamam abi, bulabilirsin yani, sıkıntı yok. Bu bilgileri ben de biliyorum yani. Bana bilgilerimi yaymış diyor.
İşte böyle çocukları çok seviyorum. Küfür edemeyen. Yani siktir git amına koyayım. Kendinin neyse ya. Türkçem de kayıyor böyle konuştuğum zaman. Ekstra bir rezil oluyorum millete. Yani uğraşma benimle. Benimle uğraştığın elinde bir sikim geçmeyecek. He diyorsun uğraşacağım. O zaman bu senin beni kıskandığın anlamına. Yani benimle uğraşmak için birin mesela biriyle uğraşacaksanız birini kıskanmanız sizi kudur. Demek ki arkadaşlar biz vazifemizi yerimize getirmişiz. Biz kudurtmuşuz gereken insanları. İzlenmelerimiz olsun, takipçilerimiz olsun.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Kalitemiz olsun. Ananı sikeyim. Heh. Demek ki biz yeteri kadar kudurtmuşuz arkadaşlar. Ki böyle yorumlar geliyor bana. Hem biraz da sohbet videosu olsun bu. Takipçilerle sohbet. İlk ben bu tarafını temizleyeceğim. Sonrasında öbür tarafına geçeceğim. Tamam. Ananı sikeyim. Bu garanti etiketi değil değil mi lan? Garantisi var zaten. O sökülmüştü, tamam. Şimdi arkadaşlar. Bunu yatırmamız gerekiyor değil mi? Aynen. Bunu bir yatıralım arkadaşlar. Bezimizi çantamızın üstüne atalım. Bunu şu şekil biraz yatırmamız gerekiyor. Çünkü lotto bunu bir e, hard bakıma vuracağım şimdi. Hard bakım dediğim de burayı temizlemek amına. Şunu aç ucunu. Ha neymiş? Ben küfür ederken böyle ananı sikim diyeceğim. Mesela ananı sike diyormuşum. Diyorsan da diyorum kardeşim benim Türkçeme takma amına koyayım. Sike. Büyük ihtimalle o da benim yaşımda bir çocuk veya benden büyük. Sike. Benden büyükse <laughs> yaptığı kendisine saygısızlık. Öyle bilgilerimi bulmuş. Sanki çok gizliyim ya amına koyayım ben. MİT ajanıyım ya amına koyayım. Sike. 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 Ev adresi, ev adresi her bok gizli zaten. Videolarda görüyorsunuz yani. Burada oturanlar buraları biliyor yani. Çok atarlı giderli konuşmayayım yani. Buralarda oturuyorsa her an götümü sikebilir. Yani buraları bilmesi için ya oturup Google Maps'ten baktı ya da harbiden burada oturuyor. Şöyle burası mesela leke oldu. Neden leke oldu? Çünkü elimin ayarı yok. Bok gibi temizledim. Detailing videosu bu arkadaşlar. E, başlıkta ben detailing, A Y Z detailing, köy usulü detailing yazacağım başlığa zaten. Bakın ben buraya bir elektrik bandı düzeneği yaptım. Kalkmış tabii. on liraya aldığım elektrik bandından ne beklenir zaten. Çünkü buraya su falan gel gelirse havaya uçmayalım diye. Şu garantisi bitsin var ya, ben bu scooter'ı fenasal yapacağım. Fena fena bak. Oğlum bezin damına koyduk ha. Ciddiliği koyduk ha.
Yağ lekelerini hep siliyoruz. Bunu büyük ihtimalle yağlamışlar şeyde. Oğlum benim diskimi neden değiştirmemiş bunlar? Abi bak Onvo'nun tamam servisi çok güzel. Diyecek bir şeyim yok. Ama abicim ben dedim genel kontrol ve tespit bak. Arka lastik bitik bak. Gör, buradan bile görürsünüz yani. Şurası bitik. Anladınız mı? Yani ön lastikler arasında dağlar kadar fark var. Demişler ki işte ön lastikte bir sorun bulunamadı. Sadece balata disk bir de şu delik yenilendi. Bu da sağlam ha, plastik. Yani dediğimi yapmamışlar. Eksik yapmışlar. Daha doğrusu öyle diyeyim. Şimdi adamların hakkını yemiyorum. Şöyle. Asperox biz niye sıkmıyoruz oğlum? Aynı bezle her yeri sürdük yani. Bu nasıl bir detayling oğlum? Şöyle. Seri numaramızın olduğu yerleri de silelim. Her boku söyleyeyim. Görünebilir her detaya sokuyorum parmağımı şu an. Dediğim gibi arkadaşlar kamera açım bok gibi olabilir. Çünkü ben böyle scooter üstünde vlog çekmeyi beceremeyen bir insanım. Yani çok izlenmiyor zaten. <laughs> Çok izlenmediği için de çekemiyorum. Bir Ice tea içelim lan. İçine bir şey düşmüş mü bakalım. Düşmemiş. Kendimize geldik. Evet. Şimdi bunu aldık geri. Şöyle bak. Pst. Pst. Bu kadar. Sarı güç cidden scooter için mükemmel bir temizleyici ya. Tamam ben evde biraz bokunu çıkartıyorum. Yüzey temizleyicisi artı ee, Asperox artı cila sürüyorum ben evde de. Ama cidden yani başarılı. Tek başına bile başarılı arkadaşlar. Scooter'ınızı temizle te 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 temizleyecekseniz açık bir alana çıkın. Mis gibi hem hava alın. Alın yanınıza en sevdiğiniz abur cuburu çıtır bir şeyler işte ne alırsanız alın. Ya da bak bu lamba bak gider görüyor musun böyle. Bir tane izleyicimin galiba öyle hatırlıyorum. He, şu vidası çıkmış. Burası mı artık burası mı bilmiyorum. Bunu yetkili servise değiştirirler. Ücretsiz herhalde. Çünkü vida sadece. Ama derlerse elektrik aksamına müdahale içerideki vidalarda oynamışsa o zaman kardeşim elektrik aksamın yarrağı yemiş durumda değildir. Garantin yarrağı yemiş durumdadır. Şimdi arkadaşlar şurayı da bir silelim şöylemesine. Birazcık sıkalım çünkü burada çok leke var. Ananı sikeyim arı. Arı yapma. Ananı gözünü sikerim seni şimdi. Oğlum siktir git lan başımdan. Şu arılar en nefret ettiğim canlılar ya. Eyvallah balınızı yiyoruz tamam da amına koyayım. Bir sorgulamayın beni ya. Bana gelecek bak şimdi. Ay iki tane oldu. Ice tea mi? Gel? Aa, Ice tea için amına koyayım. <laughs> Beni ilgilendirmiyor. Bunlar Ice tea'ye geliyorlar. Şöyle. Buraya döktük Ice tea. Buraya gelin. Tamam bana gelmeyin kardeşim. Okey mi? Bence okey. Otel mi? Trivago.
Şöyle bir hemen hızlı detayling çekelim şuraya. Aa, ben buraya bunu döktüm, bunu burayı silmedim. Hep çamur oldu. Ananı sikeyim, yağlamayı sonra da ya- İlk önce yağlamayı yapmamız gerekiyor benim. Yapmam gerekiyor. Neden? Bir düşünelim şöyle mantıken topluca. Ben bu kadar özeniyorum ama onu kırk ne olacak? Her yere yayılacak. Yani şimdi burada bir işimiz kalmadı gibi gözüküyor. Şurada biraz leke var. Bunlar çıkmıyor. Çok iyi leke sökücü aynen kardeşim. Kusura bakmayın ama Asperox Bey yetkilileri video izliyorsa görsün. Yani elimi yapış yapış yapıyor öncelik zaten. Bazen harbi çok iyi çalışıyor. Bazen cidden çalışmadığını görüyorum yani. Bazen leke denince ne, ne yağ çözüyor ne leke çıkartıyor. Bazen hiç boka yaramıyor. Bazen çok güzel işe yarıyor. Bebek gibi oldu lan, daha başındayız ama. Bak ton farkına bak. Buraya bak, buraya bak. Buraya uzun süredir bir <laughs> el sürmüyordum. Şurayı da bir silelim. Detailing. Elciklerimizi temizleyelim. Yeri geliyor cips yiyoruz, sürüyoruz. Yeri geliyor yağmur yağıyor. Sik bir şey yağıyor. Ekranına da yapışkan oldu. Ben okul kitaplarının üstüne sekizinci sınıf logosu basmışlar. Okulda scooterlar karışmasın diye bir tane çocukta da vardı. O yapıştırayım dedim. Çıkardım zaten daha götürmeden scooter'ı da. Kaldı bu da böyle. Ananı sikeyim, bir şeye bastım. Aynamız tek tek taraf aynamız, öbür tarafı kırıldı kazada. Maşallah zaten. Hayırlı bir şey gitmiyor ki scooter'da. Hep ne, ne bozuluyor, hep bir şey oluyor. Hayırlı giden bir şey yok ki amına koyayım. Şimdi şuraya şöyle iki fıs. Şöyle. Ben cumartesi günü scoovlog atacaktım. O şimdiden aklıma geldi. Cumartesi biraz okul bitti. Oh değil haftanın rahatlığıyla ben bir götü başı devirip uyudum ama. Sonradan aklıma geldi. Video çekmek. Kediymiş lan, yılan zannettim şu tarafta. Tarlada. Aynı yerlerin, bak arı yine geldi. Balınızı yiyoruz okey de bu kadar da insana yaklaşmayın ya kardeşim. Sıkıntı kardeşim ya. Şöyle tuş takımlarının detaylı bir. Şu dışını düzeltmişler ha bedavadan. Buraya Red Bull dökmüştüm ben. Red Bull'la sürüyordum. Silmişler eyvallah. Ay. Herhalde havam hava mı ne bastılar, bir şey yaptılar. Terlikleri kes babuş. Şimdilik ko. Arı kardeş. Arı nereye gittin kardeş? Çantaya girdiysen çanta senin artık. Ben bıraktım çantayı. Aynen çantaya girmemiş. Şimdi arkadaşlar bakın, diske asla sıkmayın. Ananı sikeyim arı. Arı kardeş ananı. <sighs> Bakın diske sakın sıkmayın şöyle yağlama ürünlerini. İlk frende soru sorarlar size. Birinci soru Rabbin kim? Tamam mı? O yüzden <laughs> asla oralara bunu sürmeyin. Sadece şu, bakın şurayı görüyorsunuz. Bu tekerin dönme yeri. Buraya hayvan gibi basın. Akana kadar. Sonra şu süspansiyonları vidalarına sıkabilirsiniz. Yarın bir gün sökmeniz gerekir. Ben buraya da sıkıyorum şöyle. Bakın her yerini amına koydum şu an mesela. O yüzden şuraya şöyle bir teknikal destek sağlıyoruz. Okey. Bir problem göremiyorum ben. Ben niye Almanca gibi konuşuyorum lan? Bakın sonrasında bu gidonunuz garç gurç ederse şurada bunun volanları var. Volan mıydı adı galiba, öyle bir şeydi. Şu volanları iyice yağlayın. Hiç fazlası zarar değil. Gidon zaten bu. Dönmesi lazım. Dönmemesini istiyorsanız bakın sonra şu kol bazen bende sıkışıyor. Buraya da sıkın bak şu vidaya. Şurada yayı var. Yayına sıkın. Bu mekanizmaya sıkın. Ben keşke scooter'ı sonradan temizleseydim. Bak bak bak. Bak her yer ya, her yer. Tamam mı kardeşim bak. Burayı da hallettik. Sonra bakın asla motora sıkmıyoruz. Şuraya azıcık bokunu çıkarmaya gerek yok. Şu amortisörlerin şurasına sıkıyorum ben. Bu arada yanlış biliyorsam beni bilgilendirin arkadaşlar. Scooter'dan anlayan abilerim, ablalarım veya arkadaşlarım bilmem ne artık neyimseniz. Beni aydınlatın. Yanlış bir yere sıkıyorumdur. O yanlıştır mesela. Zarar verir. Bilgilendirin, daha fazla yapmayayım. <laughs> Sonra isterseniz bu opsiyonel. Ee, dur neresiydi ya? Lan unuttum neresi oldu. Ha dur şu tarafa da sıkacağız. Bakın bu opsiyonel. Şuraya sıkabilirsiniz. Aşağı yukarı sürekli oynatıyorsanız. Sonra şuraya da sıkabilirsiniz. Ben buraları da sıkıyorum. Şimdi alıyoruz bezi, çalışma vakti. Her yerine şu. Bunda bir gıcırtı var. Nerede olduğunu bulayım var. O gıcırtının anasını sikeceğim, az kaldı. Tamamdır usta, budur. Şimdi geğirdim, haberiniz olsun. Çatalca blok gibi amına koyayım. Geğirdim, haberiniz olsun. Bunu kapattık. Bununla bir işimiz kalmadı. Bunu yollayın çantaya. Şimdi lastikleri de yağlayalım. Ee, şöyle. Hangi mod? Bu mod. Bakın. Alırsanız bulursanız şu yoğun modu. Netledi mi bilmiyorum. Şu ha. Yoğun modunu alın. Yatırın scooter gıcıgını gızıgı tıkı. Şöyle bezin şu ucuna sadece. Elinizi korkak alıştırmayın. Sık. Geldiği kadar sık. Yerden de alalım biraz. Şimdi.
Ben iyice parlak olmasını istiyorum her yerinin. O yüzden her yerine sürüyorum ben. Tabii şu an beni göremiyorsunuz. Mesela bak bitti. Yine sık. Önemli değil. Yine sık. Biraz beceriksizim tek elle olduğum için. Bak şunun parıltıya. Tabii şunun burası temiz olduğu için parlaklığı belli olmuyor. Bunu kirli lastiğin üstüne yapın var ya. Abo. Şuraya ben direkt çalıştırarak yapacağım. Ayaklığı kapattık. Yatırdık aletimizi. Kedi. Sonra geldik buraya. Yine şöyle bol bol aldık. Şurayı da alak şöyle bezin çiçeğin tersiyle. Tamamdır. Şimdi anahtarımızı çıkarıyoruz cebimizden. Anahtar bakın, anahtar değil. Şimdi bunu limitöre sokalım. Limitör diyorum, hız limitine. Şöyle on bir ideal. Şarjımız da bitiyor. Bu girdi hız limitine. Bakın en simetrik yer titriyor lan. O nasıl bir motor? Şöyle. Bak, kurudu. Sonrasında motoru bir şeyden çıkarmadan buradan bir yüzey temizleyici. Şöyle bak. Parmağına geçirdin. Şu metali var ya, lastiğin, jantın. Orayı şöyle bir sildik. Bak bak bak. Bir daha silelim. Budur. Limitörden çıkarak bunu. Şimdi <laughs> biraz ters gitti işler. Bunları buraya. Şimdi bunu limitöre alacağız. Gir artık. Girdi.
Budur. Mis. Şimdi bunu bir kaldıralım. Şuraları da bir silelim şöyle son kez. Hı. Mis. Evet, şimdi de sürelim bakalım. İyi temizlemiş miyiz, ne alakaysa. Açalım farımızı da. Hem bir şu şey otursun yerine, şu paspasinko. Telefonumuz yamuk duruyor ha. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım böyle detaylı videosunu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayın. Böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız da yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.